Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü hikayemizin ismi Er-Raculu vel-Gâbetu. Er-Raculu adam, vel-Gâbetu orman. Adam ve orman ya da adam ile orman. Zâte yevmin bir gün, kadime geldi. Raculun bir adam, ilel gâbeti ormana ve fi yedihi ve elinde vardı anlam veriyoruz burada. Yani elinde vardı. Naslu fe'sin bir balta kafası. Yani baltanın e, keskin olan yeri. Toparlarsak elinde balta kafası ya da bir balta kafası olan bir adam ormana geldi bir gün ya da günlerden bir gün. Ve tevessele ve yalvardı ilel eşcari ağaçlara cemi'an hepsine. Ne diye yalvarmış? En tu'tiyehu ona vermeleri için. Fer'an sagiran küçük bir dal, yahtacu ihtiyaç duyuyor, ileyhi kendisine yani dala. Ne için? Li garadin muayyenin belli bir amaç için. Burayı da toparlarsak arkadaşlar, belli bir amaç için kendisine ihtiyaç duyduğu küçük bir dal ona vermeleri için tüm ağaçlara yalvardı. Burada arkadaşlar tu'diyehu fiili gördüğünüz gibi ağaçlara hitap ediyor. Yani ağaçlar çoğul, el-eşcar. Gördüğünüz gibi bu tekil müennes olarak gelmiş fiil. Daha önceki derslerde açıklamıştım bunu. Arapçada akılsız varlıkların çoğulları tekil müennes kabul ediliyor ve ona göre fiil veya sıfat alıyor. Burada gördüğünüz gibi el-eşcar çoğul yani ağaçlar, ama ona hitap eden fiil tekil ve müennes. Ama tabi biz bu fiile çoğul anlam veriyoruz. Yani şöyle, tüm ağaçlara yalvardı. En tu'tiyehu ona vermeleri için.
Fer'an sagiran küçük bir dal. Evet, devam ediyoruz. Kânet idi el eşcaru ağaçlar kerimeten cömert. Fe'atethu ona verdiler. Fer'an min furu'iha dallarından bir dal ona verdiler. Ona yani adama. Fema kâne mine'r-raculi illa en thebbetehu fi ra'sil fe'si. Evet arkadaşlar, burada daha önceki derslerde gördüğümüz bir kalıp tekrar karşımıza çıktı. Bu kalıp fema kâne illa en kalıbı. Sadece anlam veriyoruz. Burada olduğu gibi fema kâne mine'r-raculi illa en thebbetehu. Adam sadece thebbetehu onu sabitledi, yani onu derken dalı sabitledi. Neye? Fi ra'sil fe'si baltanın başına sabitledi. Sebbete arkadaşlar. Sebbete mudarisi yusebbitu sabitlemek demek. Devam ediyoruz. Ve mâ lebise çok geçmedi. En a'melehu onu çalıştırdı. Yani baltayı çalıştırdı. Fil eşcari ağaçlarda takti'an kesmek için şecereten ba'de uhra şecereten bir ağaç ba'de uhra diğerinden sonra. Yani bu kalıbı, yani bunu Türkçe'ye ağaç üstüne ağaç diye çeviririz. Şecereten ba'de uhra ağaç üstüne ağaç kesmek için. Evet arkadaşlar, burada bir kalıp daha var. Ve mâ lebise en. Bu da çok geçmeden diye çeviririz bunu da. Bir de a'melehu. A'mele arkadaşlar, a'mele çalıştırmak demek. Tabi bunu Türkçe'ye burada çalıştırmak olarak değil de kullanmak olarak çevirsek daha iyi olur. Yani o zaman şöyle olur. Ve mâ lebise en çok geçmedi. A'melehu onu, yani buradaki zamir hu baltaya ait. Onu kullandı. A'melehu onu kullandı. Fil eşcari ağaçlarda takti'an kesmek için. Şecereten ba'de uhra ağaç üstüne ağaç.
Hunalike orada edraket anladı eleşcaru ağaçlar kem ne kadar kânet idiler hamqâe ahmak hine menahat verdikleri zaman aduvvaha düşmanlarına el vesilete araç ya da aracı ne için? Litedmiriha onları yerle bir etmek için. Buradaki he ağaçlara ait. Toparlarsak kendilerini yerle bir etmesi için düşmanlarına aracı verdiklerinde ne kadar ahmak olduklarını ağaçlar anladılar ya da anlamışlardı. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.